Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Okfis'ten gelen bir paketi açıyoruz.
Acaba ne var?
Acaba içinde hangi oyun var?
Eyvah eyvah.
Merak ediyor musunuz?
Yarışacağız mı?
Evet, yarışacağız. Önce bir oyunu görelim ne?
Yarış varsa kazanan burada tabii ki arkadaşlar hiç.
Hayır, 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 öyle bir şey yok arkadaşlar.
O zaman paket açalım.
Tamam, hadi açalım. Kim açıyor? Ay bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Şilan. Şilan açtı bile arkadaşlar.
Arkadaşlar biz böyle hep beraber açacaktık. Şilan bir anda açtı, biz böyle izledik.
Tebrik ederim seni.
Evet, hadi bakalım. Özlem, bu ne?
Ve içinden ne çıktı Şilan?
Tetra Kule.
Nasıl?
Tetra Kule oyunu arkadaşlar.
Kule mi yapacağız bununla? Binalar yapacağız böyle.
Ben hemen bir oyunu göstereyim önce arkadaşlar. Tetra Kule denge oyunu. Denge bloğu karenin üzerine yerleştirilir.
Evet.
Oyuncular sırasıyla dengeyi bozmadan blokları yerleştirir.
Evet.
Dengeyi bozup blokları deviren oyunu kaybeder.
Kaybeder. Kaybeder, kaybeder.
Aynen öyle.
O zaman evet.
Bu arada oyunun kazananlarını da söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Motor becerisi, hızlı düşünebilme yetisi, eleştirel düşünebilme, problem çözme yeteneği.
Evet. Evet. Evet.
Bir de en önemlisi ne Şilancığım?
Neymiş?
Dikkat, dikkat, dikkat.
Dikkat. Ya Özlem, Özlem, Özlem.
Evet.
Bunların hepsi bende var zaten.
Efendim Fatih. Kesin.
Dikkat var, yetenek var, her şey var. Kazanacağım yani ben bunu.
Ha, bizde yok zaten. Bir tek sende var Fatih.
O şimdi göreceğiz zaten arkadaşlar. Hadi aç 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 aç.
Tamam, şimdi göreceğiz. Hadi açıyoruz.
Aç oynayalım ya, aç.
Açalım Şilan, bırak hadi.
Evet.
Hop. Şilancığım bunun üzerine koyalım mı? Bence dur, yüksekte oynayalım.
Olur, bence de yüksek olsun.
Heh. Şöyle koyalım.
Evet.
Hatta şöyle koyalım. Heh.
Tamam.
Şilan çok dengeli olması gerekiyor oyunumuzun.
Düzgün koydunuz mu?
Kim başlıyor? Kim başlıyor?
Taş kağıt makas.
Sıradan başlayalım.
Hayır, taş kağıt makas yapacağız. Bir kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Oh.
Olmadı. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Şilan ikimiz de yendi.
Oo, Şilan başlıyor. İnanamadım. İkimizi de yendi.
İkinci kim olacak? Peki o zaman ben böyle dönelim.
Tamam sen hadi sen ol, tamam hadi ikinci sen ol. Nasıl olsa ben yeneceğim yani.
Şimdi.
Oo, ne yaptın Özlem?
Ay, bilmiyorum ilk seferden.
Ne yaptın ilk seferde yani?
Kuleyi yükseltiyoruz arkadaşlar.
Arkadaş dengeli dengeli gidelim yani şu oyunu. Siz anneli kızlı yani bunu kesin devireceksiniz, ben söyleyeyim.
Şilan, ah Şilan. Ha, ben dengeyi buldum bence.
Ben şimdi buraya mı buraya mı? Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım.
Bence buraya, buraya.
Hayır, bunun kafası burada, bence buraya.
Buraya, buraya. Sen oraya koy, düşmeyecek, söz veriyorum.
Au! Oo! Gidiyor.
Yaptın Fatih. Ay, ay Şilan dikkat et.
Masaya vurmayın, sakın masaya vurmayın. Hangisini koyacaksın siz?
Şilan baban ne?
Evet.
Aa!
Aa, bu sayılmaz.
Tamam, o sayılmaz. Yerine koyalım.
Bu, dur babacığım bir saniye, bunu koyayım ben bir. Aa, pardon, şöyle miydi? Nasıl Özlem?
Fatih ne yaptın şöyle?
Tamam. Evet.
Şilan. Şilan.
Şöyle düzeltirsek eğer, tamam.
Tamam.
Yalnız çok tehlikeli gidiyor Özlem.
Dengeyi tutturdum.
Bence kesin devireceksin. Kesin.
Geliyor.
Şilan çak, biz kazanıyoruz. Çak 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 çak. <laughs> Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sizin koyduklarınız yüzünden devrildi.
Ne? Tamam, bir kez daha oynayalım o zaman.
Düzgün koymamışsınız.
Tamam, bir kez daha oynayalım.
Şuraya gitti taş.
Şilan ne zaman başladı? <laughs> Biz konuşurken koymuş bile.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Hayır hayır olmaz.
Oldu oldu artık, hadi devam.
Oo, ama ben görmedim ki koyduğunu.
Sıra sende Özlem. Yani yenileceğini biliyorsun. Yine yok ben koymadım.
Bu sefer yenilmeyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bir kere koyan bir daha ellemeyecek. Şilan da dahil, tamam mı?
Nasıl yani?
Sürekli ellemek yok. Ben kabul etmiyorum.
Tamam ama yani güzel.
Ama ondan sonra haksızlık oluyor.
Haksızlık oluyormuş Şilan. Annen yenileceğini anladı. <laughs> Evet hadi Özlem.
Fatih bak sen var ya çok fenasın.
Evet.
Hadi, hadi bakalım.
Oo. Bende değil mi sıra?
Hadi bakalım. Al işte, al işte.
Hayır hayır, bu kaldı, hayır.
Ya.
Hayır ben size dedim, ben size dedim.
Ama sıra bendeydi. Şilan kendini feda etti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Bilemem. O zaman sen de yenildin sıranı tutmadığın için.
Ben de mi yenildim Şilan o zaman?
Evet.
<laughs>
Ben kazandım bu sefer arkadaşlar.
Ya hayır
Evet, ben
<laughs>
ya.
bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz heyecanlı terledim. Ben burada terledim Özlem.
Fatih, zaten kaybettin.
Efendim.
Neyine terledin? Hangi ara terledin ya?
Özlem ben devirmedim en azından. Sen bir kez devirdin.
Arkadaşlar bu arada bu eğlenceli oyunu sizler de almak isterseniz ya da sahip olmak isterseniz bu oyuna okfis.com'da bu ürünü Tetra Kule diye aratarak bulabilirsiniz. Hatta aşağıya linklerini de bırakırız değil mi oyunun?
Bırakırız tabii ki.
Evet, oyunun linklerini aşağıya açıklamalarda bırakıyor olacağız arkadaşlar.
Sen veda et, biz oynuyoruz.
Okfis'e çok teşekkür ederiz. Oyuna bayıldık. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>